Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz ve hoş geldiniz. Evet, yolda birkaç şey çektim. Ama yani böyle şimdi size odamı göstereceğim. <laughs> Aceleye çıkmam lazım. Böyle bir şey. Burada ben hazırlandım. Şöyle bir oda. Şöyle iki yatak. Burada ablam var. Şurada ben yatıyorum. Yani bu kadar. Ben şimdi çıkmam <laughs> lazım. Çok acelem var. O yüzden hemen rujumu sürüp çıkmam gerekiyor. Kombinim bu şekilde. Nasıl olmuş? Arka çok parlıyor birazcık ama. Sizce nasıl olmuş? Yanımda da beyaz bir çanta olacak. Bu kadar.
Ee,
Ben üstümüzü giymemiz lazım. Size bir fit check yapacağım. Böyle görebilir misiniz? Şöyle bir ayarlayayım. Şöyle. Altıma bir şort giydim. Ay. Çarptım. Şöyle. Üst içinde mayom var. Şimdi böyleyiz. Saçım toplu kalsın diye düşünüyorum. Zaten birazcık ki burada da ışık çok kötü. Evet. Böyle yani. Ben hazırım. Üstüme pareomu geçireceğim sanırım direkt. Üstüme bir tişört geçir geçirmem galiba diye düşünüyorum. Dolabı kapatalım. Şimdi çantamızı hazırlayalım. Çıkmamız gerekiyor. Makyajımı yapmıştım zaten. Şöyle göz makyajı yaptım sadece. Yeterlidir. Çünkü denize, havuza girmeyi düşünüyoruz. Yüzümü sokmayacağım ama olsun. Böyleyim ben şimdilik. Nasıl olmuşum? Çok güzel kokuyor guys.
Soyulmuş mu benim sırtım?
Hayır ama yanlış.
Bilmiyorum da.
Aa bak burası güzelmiş.
Videoya çekerek buraları. Videoya çekerek gitsene buraları.
Hı.
Tam sen Gamze'nin şeyi olmuş. Gamze'nin parodisi.
Burası neresi Gamze? Yanlış yönde yürüyor. Şöyle yürüyor. Tamam. Ha?
Yanlış yerden gittim.
Kendisi bir iş sağlam dedi. Gelip zaten alalım ya o bizi.
Yine sıcak ya.
Buranın sonunda. Yine mi yokuş?
Yokuş ya buradan var mı? Büyük bir yokuş değil.
Benim çekiyorsun.
Hı?
Ben video seni çekemedim ya.
Şu an sivilce çekiyor. Babam geliyor. O geliyor. Kenara geçelim. Burası kolum ağrıyor. En düşük sıcaklık bugün. Yarın biraz daha sıcak olacak ama bu mu sıcaklık şu hali? yirmi derece diyor şu an. yirmi iki mi yirmi üç öyle bir şeydi. Sıcak.
Herkese merhaba arkadaşlar. İzmir vlogundan selamlar. Evet. Bugün son gün sayılmaz. Yarın son günümüz. Ee, bugün yani son gecemiz diyebiliriz bu gece. Bir elimi hiç sürmemişim. Biraz onu taktım. Sabahtan beri buralarıyla uğraşıyorum. Ama olmadı. Evet, bugün e, sabah önce hmm, havuza indim. Havuz çok güzeldi. Gerçekten önce korktum ama sonra alıştım. Ee, dün mü girmiştim ya? Bugün sabah girdim. Sonra öğlen girdim. Kahvaltıdan sonra girdim yani. Ee, ve çok rahat yüzebiliyorum. Yani yüzme bilmiyorum ama yani takılabiliyorum, öyle boyumu geçmiyor. Ee, su buramda kalıyor. Daha fazla aşağı inmiyor. Yani boyum çok fazla yetiyor. <laughs> Şu an ben otel odamdayım. Normalde dışarıdaydık. Kahvaltı yaptık, havuza indik. Annemle biz yüzdük birazcık. Yani takıldık <laughs> diyelim. Yüzmek sayılmaz o. Ee, tekrar inmek istiyorum ama şu an havuz biraz dolu. Yani erkekler falan var. Oraya inmek istemem yani. Ya bir tek başımayım şu an. Ee, işte öyle. Öğlen iki gibi falan çıktık. Hmm, dolaştık birazcık. Öyle takıldık yani. Sonra yemek yedik. Balık yemeği yedik. Sonra yani denize dün gitmiştik zaten. Ee, dün bir İzmir'de hmm, adı neydi? Altın Kum plajı var. Çok güzel gerçekten, oraya kesinlikle tavsiye ederim. Ee, kumu çok yumuşak. Ee, bizim olduğumuz tarafta, Çeşme'nin tarafında yani biraz uçlarda. Otelimizin karşısında da plajımız var. Denizimiz var ama küçük bir plaj ama kum, kum çok güzel bir kum değil bence. Kum var ama yani taşlı bir kum. Öyle şey bir kum değil. Çok fazla batıyor. Ben çok fazla girmedim o yüzden. İlk geldiğimiz gün buradaki plaja girmiştik. Bayağı bir batıyor çünkü. Sonra yani Ilı, Ilıca değil tabii ki de. Dün de e, Altın Kum'a gittik. Çok güzeldi gerçekten. E, denizde biraz yüzdüm ama çok fazla yüzmedim çünkü <laughs> çok tuzlu su sevmiyorum. Ben deniz insanı değilim. Azıcık oturdum. Yani öyle birazcık oturdum şeyde, denizin içinde. Böyle o havuzu daha çok tercih ediyorum çünkü klorlu su sadece. Ee, fazla bir şey yok yani, böyle tuz oranı çok fazla değil. Deniz kadar değil <laughs> biliyorsunuz zaten. O yüzden havuzu daha çok seviyorum. O yüzden zaten oteli havuzlu olmasını istemiştim. Aslında ben Alaçatı'yı istiyordum. Alaçatı daha bir renkli ve güzeldi. Ama Çeşme'de e, tarihi yerler vardı. Ablam da o yüzden Çeşme'ye gitmek, gelmek istedi. O yüzden Çeşme'deki bir oteli tuttuk. Burası da güzel, rahat. Yani öyle kötü bir yer değil bence çok. Yani tatil Çok fazla tatil yapan bir, bir aile değiliz ama yani arada bir yapıyoruz. Yani tatil yaptığım yerlerden, kaldığım yerlerden en iyisi burasıydı. Çünkü ilk defa otelde kalıyoruz. <laughs> Normal bir otel. Daha önce hep apartlarda kalmıştık, apart otellerde. Yani bu kaldığımız otel birazcık daha güzel <laughs> bence. Kahvaltı dahil ve çok güzel bence kahvaltısı falan. Ben yine pla- havuza inmek istiyorum <laughs> ama inemedim. Bu sesin ne olduğunu çözemedim. <laughs> Bir ses geliyor sürekli. Şu an biraz ışık mı kötü ne? Şöyle gitsem biraz daha iyi gibi. Evet, yastığımı da kendi kılıfımı geçirdim tabii ki. Kafam acıdı şu birazcık. Yeni geldik. Ben havuza inecektim. Havuz dolu olunca vazgeçtim. Yani böyle. O yüzden oturuyorum şu an. Üstümü çıkarmak <laughs> istiyorum. Ama size video çekmek istedim. Ee, bu, bu haftayı çekmeye çalıştım. Yani böyle sesle anlatmak istemiştim ama fazla konuşamadım. Ama size birkaç kare görüntü çektim. Ee, bugünden kareler çekemedim ama e, bakacağım. Çektiğim görüntüleri eklemeye çalışırım buralara. E, kesit kesit eklemeyi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Ee, yarın akşam, yani gece dönüyoruz. Aslında otelden yarın sabah ayrılmamız gerekiyor on iki gibi. on ikide son buradaki <laughs> şeyimiz. Çünkü on iki çıkışmış. Ee, iki giriş on iki çıkış dediler bize. Öğlen on iki. Ee, kahvaltı ona kadar. sekiz buçukta başlayıp ona kadar devam ediyor. Öyle. Yani yarın dönüyoruz <laughs> Ankara'ya. Sonunda diyeceğim çünkü çok sıcak ve nemli. Ankara bu kadar <laughs> nemli değil. Yani ben kum, deniz şeyi seven biri olmadığım için <laughs> benim için doğa önemli. <laughs> Tarihi yerler önemli ama bu sıcak tarihi yerleri gezemiyoruz. O yüzden maalesef. <clears throat> Yani yarın da çekmeye çalışacağım. Yani bu son görüşünüz değil beni. Biliyorum çok biraz sıkıcı gibi gelecek size ama alışacağım, buna da alışacağım. Telefona çekiyorum. O yüzden kalite birazcık düşük. Kusura bakmayın bunun için <laughs> tekrardan. E, kamera alana kadar böyle idare edeceğiz. E, inşallah umarım kamera alabilirim. Şu an kamera alabilecek bir bütçem yok çünkü. <laughs> E, çalışmaya başlarsam eğer ilk işim gerçekten kamera almak olacak galiba. Bilmiyorum. Çalışmaya başlamam lazım bir an önce de. Bu iş konusu ayrı bir video. Şu an İzmir vlogunda olduğumuz için anlatmayacağım bu konuları. Detaylı bir şekilde oturup eğer isterseniz bu konuları da konuşabiliriz. Bugün saçım bir güzel <laughs> olmuş. Sabah havuza girdiğimizde ıslanmıştı saçlarım. Birazcık kıvır kıvır.
Normalde benim saçlarım dalgalıdır. Böyle kıvırcık olmazlar. Şu an şarjım bitiyor. <laughs> Son cümlemi kuruyorum. Ee, son değil, kapanış değil. O yüzden devam edecek yarın. Çekmeye çalışacağım. Çekmeye, çekmem, çekebildiğim kadarını çekeceğim daha doğrusu. Böyle anlatmayacağım için size ne olup ne bittiğini anlatmak istedim. Ben aralara o kesit kesit koymaya çalışacağım. Şu anlık bu kadar benden. Ee, büyük ihtimalle yarından sonra zaten bitiyor bizim vlogumuz. Böyle ben İzmir'i çok sevdim ama Çeşme tarafı e, çok şey değil yani, çok fazla bir yer yok. Yani ulaşım çok fazla sıkıntı bence. Yürüyerek gidebilirsiniz. Tamam, yürümek, yürüyerek gitmek de güzel ama çok sıcak, nemli ve bayağı bir güneş yakıyor. O yüzden <laughs> yani ne giyerseniz giyin çok yanıyorsunuz. O yüzden tavsiye ede- güzel bir yer tavsiye ediyorum ama yani benlik değil diyeyim ben size. Böyle. Ama İzmir'in merkezinin falan güzel olduğunu düşünüyorum. Bornova, Bornova ta- tarafları falan. Aslında ben merkezi görmeyi çok istiyordum ama olmadı diyelim. Yani <laughs> kader. Gidemedik. Şimdi odayı da size göstermek istemiyorum. Odayı göstermeden çekmeye çalışıyorum ama bayağı da bir yandım <laughs> aslında. Yandım diyemem. Kızardım. Kolum yandı. Bak yani görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuzdur büyük ihtimalle ama. Yani bacaklarım birazcık kızarık kızarık geziyorum şu an. Diyorum, sivilcelerim falan arttı. Nemden dolayı büyük ihtimalle. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Yarın görüşürüz.
Aynı şeyleri çekme. Ananı nasıl gördün? Bari Ankara'dan
Kanka. Yuh. Evet, şimdi kaleye çıktık. Görüşürüz. Bir. Ha?
Çok siyah.
Ananı ara da
Oha! Bağıma söylemezseniz. Ay telefonum gözükmüyor. Ama şu manzara çok güzel görünüyor şu an.
El sallıyoruz. Camiye bak. Ama niye Sen bizi göremiyorsun. Kamera alacak.
Şuradan çekeyim biraz. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada annem var. Ay. <laughs> Ağzım yoruluyor. Aa, burası yapmış bak. Gördün mü? Gördüm. O aşağıda. El salla. Kanka elimde var. <laughs> Ne olacak? Ee, ay düşmek.
Buraya koyma ya.
Çekerken. Tripod'dan düşmesin lan telefonumu. Taktım ama. Ay
Bize
Yüksek gelmişti. Kılıfımı çıkarmak istemiyorum ama kılıfımı kabul etmiyor. Yani. Ay saçım. Aha bu güzelmiş. Klima var buradan oturuyoruz. Aşağısı da var sanırım.
Osmanlı-Rus Deniz Savaş Salonu burası. Yani deniz savaş salonuna girelim. Herkese merhaba. Kapanışı çekmek istedim. Ee, normalde bugün son günümüz değil, e, yarın son günümüz ama yarın kapanışı çekebileceğimi düşünmedim. Çünkü otelden ayrılış, ayrılacağız. O, o şeyleri görmüşsünüzdür zaten. Ee, kapanışı yapmak istiyorum o yüzden. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Ee, vloglarım çok sıkıcı geliyorsa bunları e, bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, sizleri çok çok seviyorum ve diğer bir videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.